Hocam bu ne? Ne yaptınız siz ya? Ne güzel gidiyorduk. Bu neyin nesi? Kardeş bu ne biliyor musun? Bununla sen bir tanış. Bu yeni nesil soru kardeşim. Merhaba, ben yeni nesil soruyum. Bundan sonra senin hep karşında olacağım. Beni unutma he. LGS'de hep beni göreceksin. Kardeş. Evet. 6. sınıf kardeşim benim. Açılar gelsin be. Gönder gelsin be açılar. Nedir ki bu açılar ya? Çok basit bir konu zaten. Hocam hemen yaparız bunu, anlarız. Ya kardeşim zaten bakın genel olarak basit ya, genel olarak. Hocam siz öyle diyorsunuz da benim abim, kuzenim, ablam LGS'ye girdi hocam. Hepsi ağlıyordu. Maalesef kardeşim LGS denen bir sıkıntı var başımızda. Ama biz Allah'ın izniyle kardeşim beraber bir şekilde bu LGS'yi halledeceğiz. Merak etme sen. Yavaş yavaş, yavaş yavaş kardeşim. Yani artık şunu biliyoruz ki disiplinli bir şekilde çalışan bu işi götürecek. Yani çalışmayan okumasın diyorlar kardeşim. Aslında işin özeti o. O yüzden çalışacağız. Yavaş yavaş. 6. sınıf, 5. sınıf. Bunlar önemli sınıflar. Şöyle bir kardeşim yazın. Beraberce zaten konularımızı tekrar edeceğiz. Soru çözümü yapacağız. Beraber olacağız yine kardeşim. Ama takipte olalım. Hocam ediyoruz zaten takip. Abone olalım. Hocam olduk. Olduralım ya. Olduralım. Hocam oldurduk ya. Ben buldum çevremden 3-5 abone. Onlar da izliyor artık. Allah razı olsun kardeşim. Canım benim. Beraber inşallah. Hadi. Yolla. Geldi mi açılar? Geldi. Hocam zaten açılar çok kolaydı ya. Soru çözümü yapacağız biz burada. Konu anlatımından ziyade. Hocam az bir konuyu da şöyle bir özet geçemez misiniz? Sorularda geçeceğim be kardeşim. Şöyle hafif bir üstünden geçeceğiz yine konunun. Ama burada bir soru çözümü yapacağız biz. Şimdi sevgili kardeşim, neyi bilmen lazım açılarda? Hiçbir şeyi. Hiçbir şey ya. Sen doğruda açıyı bilmiyor musun? Hocam biliyorum, 180 derece. Evet. Demek ki kardeşim hemen şurada şunu görmen lazım. Buradaki şu açının tamamı 180. Hocam bu noktalar ne? Bu noktalar açının aynı olduğunu gösteriyor. Yani şu açı alfa kadarsa bu açı da alfa kadar diyorsun. Tamam mı? He, hocam o zaman ben 180'den 50'yi çıkarırım 130. 2'ye bölerim, alfayı bulurum. Aynen öyle kardeşim. Alfa ne oldu? 65. Demek ki burası 65'miş. Burada 65. Peki bu adam bizden ne istiyor? Bak soruya bak. BOD açısının ölçüsü.
B, O, D yani şurayı istiyor. 65, 50 daha ne yapar? 115. Tamam mıdır? Hadi bakalım. Yolladık. Geldik. Soru işareti nedir? Şimdi burada bir ne var? Hocam burada bir üçgen var. Hemen söylesene, üçgenlerin iç açılarının toplamı kaç? 180 ya. Herkes biliyor bunu, 180. Tamam. Şu işaret ne? Diklik. Şimdi bu 90 ise bak 41 ile şu açının toplamı da, buradaki açının toplamı da 90 değil midir? 90, 90, 180 yapıyor ya kardeşim. Evet hocam. 41 ise bu tarafa ne kaldı? Ne kalır hocam? 49. Tamam. 49, 62. Hocam iki iç açı bir dış açıydı. Evet. Bitti. Soru işareti ne olur kardeşim? 111. Ama oradan yapmak istemiyorum hocam ben. Tamam. Üçgenlerden yapalım. 62, 49 daha ne? 111. O zaman şuraya ne kalır? Ne bileyim hocam. 180'den çıkarsana kardeşim. 69 kalır. Tamam. Soru işaretiyle 69'un toplamı da 180 olduğu için buraya yine ne kalır kardeşim? 111. Anlaşıldı mı olay? Tabii ki hocam. Yolla gitsin o zaman. Geldik buraya. Bütünler iki açıdan. Hayda. Hocam bütünler neydi? Bütünler var. Bir de bunun kardeşi tümler var. Ne varmış? Demek ki bütünler varmış. Bir de onun kardeşi tümler. Tamam mı? Şimdi kardeşim, hocam biri 90'dı da biri 180'di. Hangisiydi? Var mı bunun bir çetrefilli şeyi, bir çözümü? Hangisiydi 90 180? Şimdi kardeşim bak. Tümlerde bak, görüyor musun? Daha az kelime var. 90'dır. Bütünlerde daha çok, 180'dir. Tümlere bak, tümlere. Ters T. Görüyor musun? Ters T. Diklikten. Diklik var ya, tiklik. Tamam mı? Lazca tiklik. Oradan aklına gelsin. Tiklikten 90 derece. Bitti. Anlaşıldı mı kardeşim benim? 90 derece tümler. Bütünlerde 180 derece. Demek ki bütünler iki açı deyince ölçüleri toplamı 180 olacak. Tamam. Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 4 katıymış. Şimdi bu sorularda hep şunu yapacaksın. Demek ki bir tane büyük açı olacak. Öyle ya. Biri de ne olacakmış? Küçük açı. Tamam. Biri de küçük açı olacak. Ve kardeşim bu iki açının ölçüsü neymiş? Birinin ölçüsü diğerinin 4 katı. O zaman ben birine bir kat desem diğeri de 4 kat olmaz mı? Olur. Tamam mıdır kardeşim benim? Veya şöyle düşün. Sen artık x'leri falan da öğrendin. Küçüğe bir x desen bilinmeyen olduğu için cebirselde anlatmıştık. Büyük de 4x olmaz mı? Olur. Bu daha güzel olur kardeşim. Peki bu ikisinin toplamı Neymiş? 180'miş bütünler olduğundan. 5 tane x 180 ise hocam x bilinmeyen ya. Şöyle düşün ya. 5 tane mesela ne olsun? Kıyafet 180. X bilinmeyen ya. Bir tane kıyafeti nasıl bulursun? Hocam 180'i 5'e bölerim. Aynı şey ya. X'i bulmak için 180'i 5'e bölersin. 36. Demek ki kardeşim biz x diye kime demiştik? Küçük açıya. O zaman küçük açı 36'ymış. Büyük açı da bunun 4 katıydı. 144. Bitti. Hocam 180'den çıkarsaydık o da olurdu. Bütünler olduğu için. Yollayalım. Hocam yine geldi bu tümler. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 3 katından 10 fazladır. Şimdi yapacağımız olay aynı. Ne vardı? Bir büyük açı. Büyük açı. Bir de küçük açı. Küçük açı. Hocam bu ikisinin toplamı 180'di. Kardeş o öbüründe kaldı bak. Burada sana tümler diyor. Tümlerde neydi toplamları? 90. Yazdık. Ne diyor? Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 3 katından 10 fazla. O zaman ben küçük açıya bir tane x desem. Bak bir tane x desem veya bir kat desem. Diğeri bundan 3 katından 10 fazlaymış. Anladın mı burayı? Hocam anlar gibi oldum. Birine x dediniz bilinmeyen olduğu için. Diğeri 3x artı 10 oldu. Tamam mı? Peki bu ikisinin toplamı 90 değil mi? Evet. Şimdi tersten düşüneceksin. Şu 10 fazla diyor ya bak tersten işlem. Bu 10'u önce çıkar. O zaman 4 tane x 80 olmaz mı? Tamam. Şimdi 10 fazlası 90 olan sayı kaçtır? 80. Oradan düşün. Şu 10'u çıkardım o yüzden. Şimdi burada da ne yapıyoruz? Yine tersten işlem. Bir tane x ne olur kardeşim? 84'e böl 20. Demek ki küçük açı neymiş? 20. Senden büyük açıyı soruyor. İkisinin toplamı 90 olduğuna göre büyük açı ne olur? 70. Veya şöyle de yapabilirdin. 20 ile 3'ü çarp. 60, 10 ekle 70. Yine 70 yapardın. Tamam mıdır? Evet. Geldik buraya. Alfa eksi beta'yı soruyor. 3 tane bak burada ne var? Doğru var. Gördün değil mi? Şimdi kardeş biz ne biliyorduk? Hocam doğru olmak lazım, onu biliyorduk. Tabii ki kardeşim benim. Seni tebrik ederim. Her zaman doğru olacağız. Tamam mı? Doğruluktan şaşmayacağız. Başka? Hocam doğru 180'di. Evet. Doğru 180. Demek ki kardeşim burada bu 3 açı da 180. Buradaki 3 açı da 180. Buradaki 3 açı da 180. Aa hocam dur, elinizi kaldırmayın. Bir şey gördüm. Ne gördün? Hocam 32, 71 alfa 180 değil mi? Evet. Alfayı bulurum ben. Nasıl? 32 ile 71'i toplarım hocam. Topla ne yapıyor? 103. 180'den de çıkarırım. Çıkar kardeşim. Ne oldu? 77. Demek ki alfa 77'ymiş. Bitti. Hocam şu elinizi bir daha deminki gibi yapsanıza. Yapayım. Ah.
Aa hocam beta'yı da bulurum. Nasıl bulursun? Hocam bu ikisini toplarım. Topla kardeşim. 148 yapar. 148. 180'den çıkarırım yine. Çünkü 3'ün toplamı 180 ya. Ne olur? 32. Aa hocam bu da 32'ymiş. Tamam mıdır kardeşim burası? E senden alfa eksi beta'yı istiyor. Alfayı 77 buldun. Beta'yı da 32 buldun. Çıkardığında ne yapar kardeşim? 45. Bu işte bu kadar. Yanlışlık olmadı değil mi? 45. Aynen. 77. Peki. Geldik buraya. Verilenlere göre alfanın bütünleri kaçtır? Ödev bırakayım mı? Sana. Hocam bırakın. Ödev istiyoruz. Özledik ödevleri. E hadi sana bu ödev olsun kardeşim. Bıraktım gitti. Alfanın bütünleri kaçtır? Yorumlara yaz he. Tamam mı? Hadi bakalım. Devam. Hocam bu ne? Ne yaptınız siz ya? Ne güzel gidiyorduk. Bu neyin nesi? Kardeş bu ne biliyor musun? Bununla sen bir tanış. Bu yeni nesil soru kardeşim. Merhaba, ben yeni nesil soruyum. Bundan sonra senin hep karşında olacağım. Beni unutma he. LGS'de hep beni göreceksin. Kardeş bu yeni nesil soruda ne yapacağız ya biz? Hocam. Hocam bu LGS ne olacak? Ya kardeşim. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Bak böyle boyuna postuna bakma bu sorunun. Faso fiso he. Korkma şundan ya. Hocam nasıl korkmayayım şu soru? Ya korkma. Korkma ya. Korktuğumuzdan yapamıyoruz. Hocam 6 satır yazı var. Nasıl korkmayayım? Kardeşim benim inan hiçbir şey yok. Emin misiniz hocam? Eminim ya. Şuraya bak. Baktım hocam. Sol sağ diyor. İlk konum diyor. Ne diyor burada? Hocam ben bunu okuyana kadar zaten sınav biter. Ya kardeşim zaten sıkıntı burada. Burada ya. Ama alışacağız. Ben seni bu soru var ya bu soru. Bu sorunun bütün sülalesiyle alıştıracağım kardeşim. Şekildeki sarkacın ipi tavana dik konumdadır. Görüyorsun zaten. Yeni nesil bu zaten. Şekli verir sonra altına yazar hikayeyi. Dik konumda görüyorum zaten. Bu sarkaç sola doğru 52'lik açıyla hareket ettirilip birinci konuma getiriliyor. Hemen getireyim kardeşim. Bak sarkacı ne yapıyormuşum sarkacı? Sola doğru 52 derecelik açıyla hareket ettiriyormuşum. Ettireyim. Ah. Aha ettirdim. İşte burası 52'ymiş. Bak burada birinci konummuş. Anladın mı? Bitti. Tamam. Peki. Devamı. Devamında ne diyor? Daha sonra tekrar ilk konuma getiriliyor. Sonra tekrar ilk konuma getiriliyormuş. Sonra da sağa doğru hareket ettirilerek ikinci konuma. He, bu sağa doğru hareket ettirilerek ne oluyormuş? İkinci konuma getiriliyormuş. Şuraya. Tamam. İkinci konum. Peki. Getirdik. Sarkacın ilk konumu ile birinci konumu arasındaki açı ile. Bak ilk konumu ile birinci konum arasındaki açı. Görüyor musun? Soruyu nasıl uzatıyor?
İlk konumu ile ikinci konum arasındaki açılar tümlermiş. Yani kardeşim aslında şunu diyor. Bu 52 ile şuradaki alfa açısı tümlermiş. Ve sana bu alfayı soruyor. Hocam bu kadar basit mi? Basit ya. Alfayı nasıl bulursun? Tümler olduğu için bu ikisinin toplamı 90'dır. 90'dan 52'yi çıkarırsın. 48. Vay be. Yani hocam bir sayfa soru olacak, çözümü bu kadar kolay. Aynen öyle kardeşim benim. Yeter ki sen korkma. Artık korkmuyorum. Gel bakalım yeni nesil. Kim varsa gelsin senden. Aynen böyle kardeşim ya. Canım benim. Seni çok seviyoruz. Allahu Teala emanet ol. Görüşürüz inşallah.